Değerli seyirciler, hepiniz hoş geldiniz. Malumunuz çok güzel bir aydayız. Bu ay bize hem birçok şeyi öğretiyor hem birlikteliği hatırlatıyor. Hepinize güzel bir Ramazan diliyorum önce. Bütün bu Ramazan'ı sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla geçirmenizi gene diliyorum. Ben bugün size biraz Ramazan'dan, oruçtan, dini ritüellerimizin e, psikolojik sağlamlığımıza, psikolojik iyi oluşumuza e, etkisinden bahsetmek istiyorum iftardan önce kısaca. Şimdi özellikle Ramazan ayı tabii önemli bir ay. Bu ay bizler açısından hazın ertelenmesi, dürtülerin kontrol edilmesi, sosyal birlikteliğin sağlanması, aynı masa etrafında bir eşitlik çerçevesinde beraber olunmasını sağlayan önemli bir ay. Oruç tutarak biz aslında kendi dürtülerimizi, bununla bağlantılı nefsimizi terbiye etmeyi öğreniyoruz. Tüm dinler için nefis terbiyesi önemli bir noktadır. Müslümanlar açısından da bu oruçla beraber yapılan bir durumdur. Burada tabii gene en önemli şeylerden bir tanesi hazın ertelenmesidir. İnsan canlısı aslında hedonist bir canlıdır. Bu ne demek? Biz hepimiz e, cezadan, acıdan uzaklaşıp bize iyi gelecek olan, zevk verecek olan şeylere yönelmeyi isteriz. Bu doğamızda var. Çocukluktan itibaren bu böyle. E, ama Ramazan ayında biz bir şeyler yeme, bir şeyler içmeye ilişkin hazlarımızı, hatta birileri hakkında kötü konuşmaya ilişkin hazlarımızı da tutarak aslında e, hazı kontrol altında tutmayı, bununla bağlantılı olarak isteklerimizi ertelemeyi, kendimizi terbiye etmeyi öğreniyoruz. Ki bu psikolojik iyi oluş kapsamında önemli noktalardan bir tanesini oluşturuyor. Gene baktığımız zaman uzun vadeli planlar yapmamıza da yardım ediyor oruç tutmak. Çünkü sabrediyoruz, ertelemeyi öğreniyoruz, beklemeyi öğreniyoruz. Değil mi? Bütün gün aç kalıyoruz ee, ve ondan sonra iftar vaktinde yemek yemeyi bekliyoruz. Açlığımızı erteliyoruz. Açlığa, susuzluğa, e, belki kötü lisana sabretmeyi öğreniyoruz. Ve tüm bunlarla bağlantılı uzun vadede aslında plan yapabilir hale geliyoruz. Bu da baktığımız zaman bizi insan yapan, algı, öğrenme, dürtü kontrol gibi mekanizmalarımızı kontrol etmemize yardım eden, tam alnımızın arkasında bulunan prefrontal korteksimizin de gelişmesine yardım ediyor. Bu korteks çocukluk döneminde e, henüz daha yetişkinlikteki kadar gelişmiş değil. Yaklaşık yirmi beşli yaşlara kadar e, buradaki o dürtü, algı, öğrenme, kontrol süreçlerimiz gelişiyor. E, dolayısıyla hani oruç da tabii e, uygun yaşlardan sonra tutulan oruçta bunun gelişimine aslında baktığımız zaman katkı sağlıyor.
Gene bedensel ihtiyaçların ifade edilmesi, onların kontrol altında tutulması, o ihtiyaçların uygun bir şekilde karşılanabilmesini de öğretiyor bize oruç. Yani oruç sadece bedenin terbiyesi değil aslında, psikolojik duygu durumumuzun, iyi oluşumuzun da terbiyesi için bize fayda sağlıyor. Ee, konuşmamın başında e, sosyal birliktelik ve eşitlikten bahsettim. İnsan canlısı elbette ki bireysel yaşayabilen bir canlı. Fakat aslında biz toplumun içinde varız, toplumla beraber varız. Çevremizdeki insanlarla beraber varız. Dolayısıyla bu ay e, aslında bolca bunu da yapmamızı sağlıyor. İş güç koşuşturmasından, günlük rutinlerden, stresli yaşam olaylarından bazen arkadaşlarımıza, dostlarımıza, ailemize, sevdiğimiz insanlara vakit ayıramıyor olabiliriz. İşte bu ay tam da aslında aynı sofrada beraber oturmayı, bu vakti sevdiğimiz insanlara, birlikte olmaktan hoşlandığımız insanlara, ailemize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza ayırmak için kullandığımız bir zaman oluşturuyor bize. Gene eşitlikten bahsettim. Evet, çünkü iftar sofrasında hepimiz eşitiz. Üç büyük dinde de hepimiz Allah'ın önünde eşitsek iftar sofrasında da eşitiz aslında baktığımız zaman. Dolayısıyla o noktada ast üst arasındaki o bir noktada o yemekte o sınırlar, mesafeler de aslında birazcık daha aşağı inmiş oluyor. Zengin fakir arasındaki o mesafe birazcık daha aşağı inmiş oluyor. Ee, aynı sofranın çerçevesinde, çevresinde toplanan, aynı amaca hizmet eden eşit e, insanlar olmuş oluyoruz ki aslında bu hepimize çok iyi geliyor. Çünkü unuttuğumuz birçok değeri de bize hatırlatıyor baktığımız zaman. Psikolojik iyi oluşun önemli noktalarından bir tanesi de e, o içsel değerlerimizi tekrar hatırlamaktır. E, bizi biz yapan o değerleri, o ilkeleri, e, o tutumları, tavırları hatırlamaktır. Gene Ramazan'ın önemli noktalarından bir tanesi yardımlaşmadır ki bir insanın başka bir insana yardım etmesi gene onun psikolojik sağlamlığını, dayanıklılığını koruyan önemli noktalardan bir tanesidir. E, bu ayda bize bunları yapabilmek için aslında bolca e, fırsat da sunmaktadır. Tabii hani o değerler dedik, e, birlikte olmak dedik e, ve o değerlerin hatırlanması dedik. Aslında baktığımız zaman bu otuz günlük süreçte değil, Ramazan'a yavaş yavaş hazırlanmaya başladığımız o son haftadan itibaren aslında biz bu değerleri, e, o birlikte olmayı bir noktada hissediyoruz. Aynı sofrada hazır olmayı, e, beklemeyi, sabretmeyi, o saate kadar bir arada olmayı, E, o saatten sonra da gene aslında bir arada olmayı, tekrar e, sahur vaktinde aynı sofranın bir noktada aslında ailecek çerçevesinde toplanmayı ve gene bir şeyler paylaşmayı e, aslında öğreniyoruz, tekrar hatırlıyoruz. Bu önemli bir şey çünkü e, günlük hayatın demin de dediğim gibi koşuşturmasından aslında bunu yapamaz hale geliyoruz her birimiz. Yorgunluklarımız yüzünden, stresimiz yüzünden, kaygılarımız yüzünden, e, günlük telaşlarımız yüzünden bazen aile olarak aynı sofrada oturmaya bile üşenir hale geliyoruz. Herkes eline bir şeyler alıp atıştırıp ondan sonra akşamına devam ediyor mesela evin içerisinde. Ee, aslında işte Ramazan ayı tüm bunları da bir noktada bir arada tekrar yaptığımız, hatırladığımız bir zamana denk geliyor. Çok güzel bir yerdeyim şu anda. Ee, arkamda görüyorsunuzdur mutlaka. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nin Ayasofya yerleşkesindeyim. Ee, biraz da size aslında hani üniversiteme ilişkin de ilk anılarımdan e, bahsederek böyle yavaş yavaş bu e, küçük sohbetimizi de sonlandırmak istiyorum. Bu üniversitede çalışmaya başladığım ilk zamanlardı. E, bizim Haliç yerleşkemizde meşhur bir tane koca çınarımız var. yüz yaşını devirmiş güzel bir ağaç. E, Ramazanları o zaman böyle e, bahar zamanlarına, yaza doğru kaydığı zamanları düşünün lütfen. Ve bütün akademik idari personelimiz, öğrencilerimizle o çınarın altına e, koca masalar kurulur ve e, orada hep beraber aslında e, o Ramazan ayının o birlikteliği, güzelliğini e, yaşamış olurduk. Dolayısıyla e, bu üniversite aslında baktığımız zaman akademik personeliyle, idari personeliyle, öğrencisiyle, dışarıdan bizi destekleyen kurumlarla ve insanlarla bir bütün, büyük bir aile. Umut ediyorum sizler de bu ailenin bir parçası olmak istersiniz ya da merak edersiniz yerleşkelerimizi, ziyaret etmek istersiniz bizleri. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi yerleşkelerinin kapıları tüm izleyicilerimize, tüm merak edenleri bu anlamda açıktır. Tekrar hem iyi akşamlar, hem iyi iftarlar, hem de iyi Ramazanlar diliyorum hepinize.